Değerli kurum temsilcileri, hoş geldiniz. Bugün burada 2 gün önce Kayaş'ta Makine Kimya Enstitüsü'ne bağlı bir fişek kapsül fabrikasındaki patlamaya ilişkin 4 işçinin yaralandığı patlamaya ilişkin ortak bir basın toplantısı düzenlemiş bulunuyoruz. Aslında bu tür durumlarda başka bir şeye ihtiyaç var. Buna geçmeden önce tabii ki dün 8 yıl önce Suruç'ta bir patlama sonucu kaybettiğimiz 33 genç insanımızı anarak da başlamak isterim. Bilgiye ulaşmak için bu tür durumlarda maalesef başka bir çabaya ihtiyaç duyuyoruz. Yetkililerin şeffaf ve açık bilgi vermesi gerek pandemide, gerek kızamık salgınında olduğu gibi şu anda yaşadığımız hep şeffaf ve açık bilgi ulaşmak ve bunu kamuoyuyla paylaşmak yetkiliden nedense kaçınıyor. Biz de yaralanan 4 işçi, bildiğiniz gibi ilk önce Gülhane Askeri Eğitim Araştırma, Gülhane ağzımıza alıştı askeriye, şimdi artık Eğitim Araştırma Hastanesi yoğun bakımda kimyasal yanık nedeniyle tedaviye alınmışlardı. Bugün itibariyle 2 işçinin yoğun bakımda tedavisi devam ediyor. Bir işçi servise alınmış durumda, bir işçi de bugün taburcu olacak. Bu bilgiye bile normal yollardan ulaşamıyoruz maalesef. Bunun için başka bir çabaya ihtiyaç yok. Bunlar kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor. Çünkü hepimizi ilgilendiren durum bunlar. Bugün buna ilişkin daha önceki bildiğiniz gibi 2 ay önce de daha önceleri de çeşitli patlamalar oldu. Ve birçok insanımız maalesef iş kazalarında, iş cinayetlerinde hayatını kaybediyor. Bu açıklamayı Ankara Tabip Odası İşçi Sağlığı ve İşyeri Hekimliği Komisyonu, DİSK İç Anadolu Bölge Temsilciliği, Ankara İş Güvenliği ve İşçi Güvenliği ve İş Güvenliği ve İşçi Sağlığı Meclisi ile Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi birlikte yapıyoruz. Açıklamayı sizlerle Ankara Tabip Odası İşçi Sağlığı ve İşyeri Hekimliği Komisyonu Başkanımız Buket Gülhan paylaşacak. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Ben de Suruç'ta kaybettiğimiz 33 canımızı anarak konuşmama başlamak istiyorum.
Makine kimya, bugünkü toplantımızın amacı makine kimya endüstrisi fabrikalarında 2 ayda gerçekleşen 2 patlama. Ama biliyoruz ki sağlıklı ve güvenli bir ortamda çalışmak her işçinin hakkıdır. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun Ankara Elmadağ Dinamit Atölyesi'nde 5 işçinin öldüğü patlamanın üzerinden henüz 38 gün geçmişken 18 Temmuz 2023 tarihinde Kayaş'ta bulunan gene Makine Kimya Endüstrisi kapsül fabrikasında bir patlama gerçekleşti. Bu sefer tek tesellimiz ölen işçi arkadaşımızın olmayışı. Yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Patlama neticesinde vücudunun çeşitli bölgelerinde kimyasal yanıklar oluşan 4 işçinin tedavisi Ankara Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde devam ediyor. İşçi arkadaşlarımızın tedavi süreçlerini Ankara Tabip Odası olarak ve buradaki 4 grupla birlikte yakından takip ediyoruz. 1931 yılında kurulan kapsül fabrikasında Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Teşkilatı ihtiyacına yönelik yanıltıcı mühimmatlar, çeşitli kapsüller, piroteknik mühimmatları, ses, ışık ve gaz mühimmatı üretimi yapılıyor. Patlama kapsül fabrikasında Ar-Ge faaliyetlerinin yapıldığı atölye bölgesinde fosforun alevlenmesi ve diğer prototiplere sıçraması sonucu gerçekleşti. Makine Kimya Endüstrisi kapsül fabrikasına üretim ve denetim modernizasyonuna yönelik teknik altyapı yatırımlarının yapılmadığı biliniyor. Basına yansıyan haberlere göre İş Güvenliği Müdürü Mart ayında erken EYT'li dediğimiz, yani erken yaşta emeklilik kanunu gereği ayrılmış ve 3 ay boyunca yerine atama yapılmamış. Ve birim kapalı kalmış, İş Sağlığı ve Güvenliği Birimi. 10 Haziran'da Elmadağ'da Makine Kimya Endüstrisi tesisinde gerçekleşen ve 5 işçinin yaşamının yitirdiği patlamadan 2 gün sonra İş Güvenliği Biriminin yeniden kurulduğu bilgisini biliyoruz. Kamuya bağlı makine kimya endüstrisinde 1986, 1988, 1997, 2008, 2012, 2013, 2018 ve 2022 yıllarında çeşitli patlamalarla onlarca işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi ve yaralandı.
AK Parti iktidarı döneminde 2008 yılında Kırıkkale Makine Kimya Endüstrisi Barut Fabrikası'ndaki patlamada 3 işçi, 2012 yılında Yahşihan'da Mühimmat Ana Depo Komutanlığı Ayırma ve Ayıklama Tesisindeki patlamada 4 işçi, 2013 yılında Elmadağ Barutsan Roket ve Patlayıcı Fabrikası'ndaki patlamada 2 işçi, 2018 yılında yine aynı fabrikada 1 işçi, bu yıl Haziran ayında Elmadağ'daki patlamada 5 işçi yaşamını yitirmişti. Çok sayıda işçi de bu kazalarda yaralandılar. Makine Kimya Endüstrisi bünyesindeki tesislerde çok ağır ve çok tehlikeli bir iş yapılmasına rağmen kurulduğundan bu yana neredeyse hiçbir teknolojik değişiklik görmemiştir. Daha önceki patlamalardan sonra hazırlanan raporlardan bilindiği üzere mekanik, elektronik ve pnömatik cihaz, kumanda sistemleri ve ekipmanlarının çoğu ya yıpranmış ya da eskimiştir. Modern hale getirilmeyen, teknik ve eksik denetimlerle üretime devam etmek, fabrikalarda ve atölyelerde işin tehlike derecesine göre mekansal organizasyonların ve iş gücü planlamasının yapılmaması, yeterli ve prosedürlere uygun koruyucu ekipman tedarik edilmemesi, işçi sağlığı ve iş güvenliği koşullarını ortadan kaldırmaktadır. Yangın ve patlama gibi olaylar, kimyasal maddelerin depolandığı, taşındığı ve üretildiği ortamlarda öne çıkan risklerdir. Tesisin statüsü nasıl olursa olsun bir yangın önleme programının olması gereklidir. İlgili mevzuat ve standartların gereklerini yerine getirmekle birlikte daha sıkı güvenlik önlemleri alınmalıdır. Makine kimya endüstrisinde yıllardır meydana gelen ihmaller, patlamalar, iş kazaları ve iş cinayetleri Türkiye'deki emek rejiminden, despotik karakterinden bağımsız değildir. Ne yaşanırsa yaşansın, çarklar dönsün anlayışıyla devam eden, emeğin sendikal hak ve özgürlüklerini yok sayan, sömürüyü her alanda yoğunlaştıran mevcut emek rejimi daha fazla üretim ve ciro baskısı için işçilerin canını hiçe saymaktadır. Bilhassa emek yoğun sektörler olmak üzere çalışma sürelerinin uzamasından, çalışma koşulları ve iş yükünün ağırlaşmasından, güvencesizlik ve esnek çalışma biçimlerinin artmasından kazançlı çıkan sadece iktidar ve patronlardır.
Kamuyu özel sektör gibi gören, kurumların yapısını ve kadroları kar zarar hesaplarına göre dizayn eden politikalar sonucunda İSG denetimlerinin liyakatsız firmalara yaptırılması, OSGB anlayışının yine yeni işe alınan tecrübesiz personele yeterli mesleki eğitim ve donanım verilmeden tehlikeli üretim süreçlerine dahil edilmesi, yeni patlamalara, iş kazalarına ve iş cinayetlerine davetiye çıkarmaktadır. Atılması gereken adımlar bellidir. Sağlıklı ve güvenli bir ortamda çalışmak her işçinin hakkıdır. İSG faaliyetlerinin sağlanması ve öncelikle devletin ve işverenin görev ve sorumlulukları arasındadır. Kamu ve özel fark etmeksizin tüm işyerlerinde denetimler eksiksiz yapılmalıdır. İşçilerin sağlığı ve canı açısından tehlike arz eden durumlar karşısında idari para cezaları uygulanmalıdır. İş kazaları sonucu yargılanmalar taksir, bilinçli taksir çerçevesinde değerlendirilmekten çıkarılmalıdır. Cezaların caydırıcılığı arttırılmalı, patronları ve failleri koruyan cezasızlık kültürünün önüne geçilmelidir. Çalışma yaşamının düzenlenmesi aşamalarında Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı dışında Sağlık Bakanlığı, üniversitelerin ilgili birimleri, sendikalar, Türk Tabipleri Birliği, Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası Başkanlığı'nın yer aldığı bağımsız, kamu yararına çalışan heyetler ve bilimsel kurullar oluşturulmalıdır. Sendikalar örgütlü olduğu ya da olmadığı iş kolunda tüm işyerlerinde işçi sağlığı ve iş güvenliği konusunda denetim yapabilmeli, önerileri ve talepleri yetkili mercilerce dikkate alınmalıdır. Esnek ve kuralsız çalışmayı, geçici iş ilişkilerini, taşeronlaşmayı yasal hale getiren kıdem tazminatlarını, fazla mesai ücretlerini, sendikal hak ve yetkileri budayan, iş sağlığı güvenliğinin işveren yükümlülüğü olarak görmeyen, örgütlülük önüne engeller koyan tüm yasal düzenlemeler iptal edilmelidir. Ankara Tabip Odası İşçi Sağlığı ve İşyeri Hekimliği Komisyonu, Ankara İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, İç Anadolu Bölge Temsilciliği, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi.